B D D Astroloji'den sevgiler. Yirmi bir yirmi yedi Aralık haftasında sizlerle birlikteyim. Pazartesi önemli bir gün. Çünkü önemli bir kavuşum bizi bekliyor. iki yüz yıllık bir dönem açacak önümüze. Ee, bu hiçbir zaman yaşanmamış, doğru düzgün, yani bin sekiz yüzlü yıllardan beri hep Toprak burcunda gerçekleşen bu kavuşum nihayet çok farklı bir e, burç olan Kova burcunda gerçekleşecek. Tabii hayatlarımıza çok daha farklı bir döngüyü getirecek. Bugüne kadar önemsediğimiz, değer verdiğimiz birçok şey yerle bir olacak. Yine yepyeni, daha çok sevginin, saygının, barışın, mutluluğun, birbirini kucaklayıp sarmanın dönemi başlayacak. Böyle güzel bir dönem için e, dilerim güzel şeyler hayatımıza akar. Önemli bir doğum, doğumlar sancılı olur. Bu doğumda böyle bir etkisi var. Güzel şeyler zor gelir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Evet, pazartesinin böyle bir güzel etkisiyle birlikte yine e, pazartesi Güneş ve Merkür burç değiştirecek. Oğlak burçlarına geçecekler. Bu hafta ve önümüzdeki bir aylık dönemi e, Oğlağın havasında, Oğlağın etkisinde geçireceğiz. Bu ara Oğlak burçları doğum günleriniz kutlu olsun efendim. Güzel zamanlar, güzel mutluluklar sizlerin olsun. Görev bilinci ve bilinci ve sorumluluğun arttığı bir dönemi kucaklıyoruz. Tabii Merkür ve Güneş'in Oğlak Burcu'na geçişiyle sorumluluk bilincimiz artacak. İnsanlara karşı hassasiyetlerimiz değişecek. Net olacağız. Fikirlerimiz sabit ve kararlı olacak. Bu anlamda güzel bir döngünün içinde bulunacağız. Çarşambaya geldiğimiz zaman Mars ve Plüton'un karesi söz konusu. Bu kare zorlu bir kare açıkçası. E, agresyonun, e, sinirlerin çok fazla üst safhada olabileceği bir günden bahsediyorum size. Ani kazalar gerçekleşebilir. E, yangınları tetikleyebilir böyle bir etki açıkçası. O yüzden lütfen dikkatli olun. Özellikle trafikte giderken kazalara açık halde olacağız. Kazanın yanında böyle bir de sinirler fazlaca gerildiği için çok farklı olmadık yerlere gidebilir. E, kavgadan uzak durmalı, insanlarla tartışmadan uzak durmalı açıkçası böyle bir dönemde. Yine patron figürleriyle ilgili meseleler gündeme gelebilir. Çünkü onuncu ev ve birinci ev arasında yaşanacak bu durum. Ben, sen kavramı patronla sizin aranızda gerçekleşebilir ki bu da hiç olumlu bir noktada olmayacaktır. O yüzden lütfen e, dile biraz sahip olmalı. E, Oğlağa tabii geçiyor Merkür, daha dominant, daha ben bilirim, daha hayır bu böyle olacak tarzında davranışların içine çekilebiliriz. Ama buradan biraz daha uzak durmakta fayda var diyorum. Cumartesiye geldiğimiz zaman Güneş'in Şiron'la bir kare açısı söz konusu. Otorite figürlerinden destek, anne ve baba ile ilgili bağların güzel bir şekle dönüşmesi.
E, ne görüyoruz? Bu güzel bir etkidir açıkçası. Güneşin e, Şiron'la karesi hem geçmişte yaşanan sıkıntıları, acıları, üzüntüleri, çocukken yaşanan travmaları, aileyle ilgili meselelerde bu sıkıntıları yaşadıysak eğer bunun bir anda nüksetmesi, ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Şifadır Şiron. Evet, böyle bir böyle bir agresyon, böyle bir gerilim yaşanabilir ama arkasından da şifasını getirecektir, unutmayın. Ee, yine sevgi, şefkat konusunda e, hassasiyet göstereceğimiz bir gün olacaktır. Burçlara dönüp baktığımız zaman Koç burçları e, özellikle pazartesinin de etkisini e, göze, göze alarak, düşünerek burçları dinlerseniz iyi olacak. Özellikle Satürn'ün e, Jüpiter'le olan kavuşumunun size olan etkilerini daha fazla anlatmış oldum. İnşallah bir faydası olur sizlere. Sevgili koçlar, kariyerin getirileriyle ilgili aniden değişmeler söz konusu. E, ya rezil edecek ya vezir edecek. Böyle bir etkisi var. Sürprizli bir hafta sizi bekliyor açıkçası. Ani evlilik teklifi alabilirsiniz ya da çevreden böyle bir haber alabilirsiniz. Böyle bir etkisi var açıkçası sizlere. Sevgili boğalar, kariyer hayatınızda yepyeni bir başlangıç sizi bekliyor. Eğitim konuları gündeme gelebilir. Yeni dil öğrenme gibi mevzular ortaya çıkabilir. Yurt dışı bağlantıları ile ilgili güzel bir döngü sizi bekliyor açıkçası. Sevgili ikizler, eğitim meseleleri, yurt dışı ile ilgili ilişkiler, yeni dil eğitimi, yeni programlar, özellikle de inancınızla ilgili bazı şeyler sarsılabilir. Eğitim programlarına dönük olacaktır yüzünüz ama inancınızla ilgili bir sarsıntı söz konusu. Bugüne kadar belki sizin üstünüze çok fazla gelindi, sizin hakkınız yendiğini düşündünüz. Bu vakte kadar böyle gelişmiş olabilir bazı olaylar. Bunun tam tersi şeklinde görüldüğünü ve size haksızlık edildiğini artık göstereceksiniz. Bunu ifade etmekte de sıkıntı yaşamayacaksınız. Ee, böyle güzel bir etkisi var açıkçası. Hadi bakalım. Sevgili yengeçler, eş kaynakları, miraslar konusunda sürpriz gelişmeler var sizin için. Eş ya da ortakla ilgili orta, olumlu güzel adımlar atacaksınız. Böyle bir güzel durum söz konusu sizler için sevgili yengeçler. Evet, aslanlara gelince eş ya da ortağınızla ilgili farklı kararlar, değişik kararlar ve durumlar ortaya çıkabilir. İşlerinizde sözlerinizin dinlendiğini, iş yerinizde sözlerinizin dinlendiğini ve bunun tatbik edildiğini görmek sizi çok mutlu edecektir. Bir aslan olarak otoritenin adısınız. E, tabii ki yapılması da sizleri çok daha mutlu edecektir, öyle değil mi? Sevgili Başaklar, yeni bir iş, yeni bir başlangıç, E, temel sağlam oluşumlar söz konusu. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Güzel bir yapılanma söz konusu sizin için. Çocuğunuz ya da sevgiliden gelen güzel haberler sizleri mutlu edecektir. Bu hafta sizin için güzel bir hafta açıkçası. Sevgili teraziler, umutlarınız, yetenekleriniz konusunda yeni adımlar atma zamanı sizin için. Baba evinden gelen haberler biraz canınızı sıkabilir. İnşallah güzel haberler şeklinde dönüşsün. Öyle diyelim, öyle, öyle olsun inşallah. Sevgili akrepler, köklü bir değişime hazır olun. Bugüne kadar ki tüm ezberleri bozacak bir tavır, bir adım atacaksınız. Öyle güzel bir etkisi var çünkü. Kardeş ve yakın çevrenizden güzel haberler var. Hadi bakalım bu hafta da güzel bir hafta olsun sizler için. Sevgili yaylar, yakın çevre değişimi söz konusu olabilir sizin için. Taşınma mevzusu olabilir. Bu iyi gelecektir ama merak etmeyin. Parasal konularda iyileşme söz konusu sizler için de. Sevgili oğlaklar, doğum gününüz kutlu olsun. Güneş ve Merkür sizin burcunuza geçti. E, bu bir aylık dönemde güzel zamanlar, güzel, bol, keyifli bir dönem sizi bekliyor açıkçası. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Parasal açıdan iyileşmeler var. Güzel bir zaman. Taze kan arayışınız karşılığını bulacaktır. Sevgili kovalar, önemli bir döngüye girdiniz sizin için. Kovaya girdi Satürn ve e, Jüpiter, bir de burada buluş, buluşuyorlar. Önemli olan siz, en büyük karakter sizsiniz burada, oyuna e, giren, dahil olan. Bu üç yılda, bu üç yıllık döngü özellikle sizin için çok önemli. Lütfen sorumluluklarla ilgili meseleler önünüze gelecektir. Sorumluluklarınızı iyi almalı, iyi değerlendirmelisiniz. Kimin ve neyin sorumluluğu alınacağınızı çok çok iyi bilmelisiniz açıkçası. Rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalarınız sizin için önemli bir rehber olacak. Sevgili balıklar, bilinçaltınız tekrar resetleniyor. Yepyeni bir hale bürün, bürüyecek sizi açıkçası. Bir hazırlık dönemine giriyorsunuz. Kovalar buna başladılar sorumluluk almaya. Siz de üç yıllık dönemde bir üç yıl sonraki mevzu için hazırlık dönemine başladınız açıkçası. Arkadaş çevrenizde olumlu gelişmeler var. Bu dönem sizin için çok çok iyi olacak. Evet. Pazartesi e, önemli bir kavuşum, önemli bir döngü bizi bekliyor. Hepimiz için çok önemli bir zaman, iki yüz yıllık önemli bir zaman bizlere açılıyor. Sevginin, dostluğun, barışın, özellikle de unutulmuş birçok hasletin artık tekrar hatırlandığı bir döneme ve zamana giriyoruz. Dilerim bu zaman bizleri en güzel şekilde kucaklasın ve kavrasın. Satürn ve Jüpiter kavuşumu ile ilgili videomu izlerseniz çok çok iyi olacak. Orada bütün her şeyi detaylandırmış olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu hafta size güzel enerjiler, bol keyifli zamanlar ve bol bol para getirsin. Sevgiler diliyorum.